Anne ben ölüyorum. Anne ben ölüyorum. Gözlerim kanıyor ikide bir. Türk filmlerinin yarı absürt senaryolarında hüzünleniyorum. Şizofreni diyorlar algıma. Anne ben ölüyorum. Anne ben ölüyorum. Gözlerim doluyor. Gözlerim kanıyor. Anne ben erken ölüyorum. Yüreğim yine benimle ama ben yaralıyım ve artık ata binemiyorum. Aramızda dağlar var. Kokun, kokun geliyor uzaklardan, hissediyorum. Ellerin, ellerin cennet kokuyor anne. Kucağın cennet kokuyor. Beni kucağına alsana, sarsana beni, koklasana. Anne ben ölüyorum, ağlamasana. Sevdiğime söyle, şarkımızı unutmasın. Her yerde sen, her şeyde sen. Bilmem ki nasıl söylesem, bilmem ki nasıl söylesem diye biten şarkımızı. Nefes almak yaşamak mıdır anne? Acı çekiyorum. Nefes alamam değil mi? O halde ölüm acısız. Ölüm daha mı güzel anne? Keşke diyorum hiç gitmeseydim oralara. Keşke diyorum hiç gitmeseydim. Yolumu kesmeselerdi dar sokaklarda. Kavgalara girmeseydim. Seni bu kadar üzmeseydim. Keşke diyorum, ah keşke. Düşün ki, düşün ki savrulmuşum. Ateş iken kül olmuşum. Alım yazım almış beni avuçlarına. Uzaklarda bir yerlerde bir şehir olmuşum. Üşüyen, yanan, eriyen bir şehir. Kül olmuş gitmişim anne ve bir avuç toz olup düşmüşüm ayak izlerine. Ve şimdi, ve şimdi yanıyorum. Elini tutmadan ölüyorum. Ona yanıyorum. Saçlarım ağarmadan ölüyorum. Ona yanıyorum. Anne ben ölüyorum. Anne ben ölüyorum. Gözlerim doluyor. Gözlerim kanıyor. Anne ben ölüyorum. Kokun, kokun geliyor uzaklardan, hissediyorum. Ellerin, ellerin cennet kokuyor anne. Kucağın cennet kokuyor. Beni kucağına alsana. Sarsana beni, koklasana. Anne ben ölüyorum. Anne ben ölüyorum, ağlamasana.
Anne ben ölüyorum. Anne ben ölüyorum. Gözlerim kanıyor ikide bir. Türk filmlerinin yarı absürt senaryolarında hüzünleniyorum. Şizofreni diyorlar algıma. Anne ben ölüyorum. Anne ben ölüyorum. Gözlerim doluyor. Gözlerim kanıyor. Anne ben erken ölüyorum. Yüreğim yine benimle ama ben yaralıyım ve artık ata binemiyorum. Aramızda dağlar var. Kokun, kokun geliyor uzaklardan, hissediyorum. Ellerin, ellerin cennet kokuyor anne. Kucağın cennet kokuyor. Beni kucağına alsana, sarsana beni, koklasana. Anne ben ölüyorum, ağlamasana.